Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Yeni serimiz bazı oyunlar veya karakterler Türkiye'de olursa ve kimsenin yapmadığı Rainbow Friends Türkiye'de videosunu ben yapıyorum. Şu an yapılmış olabilir ama ben baktığımda yapılmamıştı. Neyse, videomuza geçelim. Önce şahıslara geçelim. Yeni iki tane şahıs geldi ama ilk önce ana şahıslarımıza geçelim. Onlar da ana ama neyse. Birincisi Mavi Bela. İkincisi Yeşil Maymun. Üçüncüsü Turuncu İskender. Dördüncüsü Mor Varil. Ve beşincisi Kırmızı Kurbik. Şimdi Chapter 2'de gelen şahıslara geçelim. Birincisi Muskopter. İkincisi Böcek Bozuntusu. İlk önce birinci şahsımız olan Mavi Bela ile başlayalım. İlk önce özellikler. Birincisi akılsız, birincisi bir gözü yok. İkincisi mavi, üçüncüsü tacı var. İşte fizikseller bunlar. İşte akılsız, kutuya girdim mi göremez filan milan. İlk karakter sonrasında bize sıkıntı çıkartmaya çalışıp ventin arasına sıkışıyor filan milan. İşte bu karakter böyle. Geldik yeşil maymuna. Bu şahısın bir özelliği var. Kutuda yiyebiliyor. Bu özellik bazı şahıslarımızda mevcut ve bu da onlardan biri. Yeşil maymun yeşil, kör, uzun, uzun, daha da uzun. Ve bu şahısın içinden bazen geçilebiliyor ama bunu denemesi uzmanlar tavsiye etmiyor. İkinci oyuncu da başımıza bela alıyor. Akıllı mı akıllı, çok akıllı mı yarım akıllı. Neyse, bunu geçelim. Geldik turuncu İskender'e. Fiziksel özellikleri kısa, kısa, obur, aç, aç, daha da aç ve gözleri iki yarı ayrı ve yılan gözlü, dişleri var, dinozora benziyor ve cips gibi yol çiziyor. Bu karakteri tam hatırlamıyorum. Chapter 2'de sadece son kısımda çıktı. Bir de birinci oyundaki tam özelliklerini bilmiyorum. Ama kutuda sanırım yiyebiliyor. Sizi gördüyse dışarıda. Tamam, bunu da geçelim obur arkadaşımızı. Geldik mor varile. Bu arkadaş kapatılmış. Neden mi kapatılmış? Su israfı yapıyor. Su faturasını arttırıyor. Uzun boylu sanırım. Kolları uzun, mor, koca gözlü. Ağzı sanırım kafasının içinde. Şu an ekranda görüyorsunuzdur. Neden mi kapatmışlar? Çünkü gördüğünüz gibi ventte de suyu açıyor, su israfı yapıyor. Buna bir çare bulsunlar.
İkinci oyunda ona özel bir kısım var. Yine sadece kollarını görüyoruz. Bu sefer gözlerini de giymiyoruz. Ama jumpscare'de hem ağzını hem gözleri görüyoruz. Bunu geçelim. Bu utangaç falan. Bu gözükmüyor zaten. Neyini konuşuyoruz ki? Kırmızı kurbike. Şimdi bu her şeyi başlatan doktor. Ana kötümüz. Mesela Doktor Eggman robot yapıyor. Kırmızı kurbik Rainbow Friends yapıyor. Banban Garten of Banban'daki karakterleri yapıyor. Bu da her zamanki gibi bir tane kötü adam. Baş komutan. Her şeyi yönetiyor. İlk oyunda ben bunu Piggy sanmıştım. Çakma Piggy sanmıştım. Kafasını görüyorduk siyah siyah. Sonra açıklanınca ben bu ne be? Balık mıdır, kurbağa mıdır, domuz mudur belli değil. Neyse bu şahsı geçelim. İkinci oyunda da karşımıza çıkıyor. Şimdi Muskoptere. Bu şahıs mavinin çakması gibi bir şey. Ama kutuya girince yine de kutu dışında gördüyse uzun bir Sonic kovalamacası gibi bir şey yapmazsanız sizi kutuda da hüpletebiliyor. Ya, ama direkt hüpletmiyor. Sizi uçuruyor. İsterseniz mesela bir tane zıplama evi var. Onun üstüne atlarsanız dolaşırken sizi yemek için yuvasına götürürken ölmüyorsunuz. Ama atlamazsınız. Başka bir yere atlarsınız. Fatiha'nız okunuyor. Yuvasına götürürse de sizi çok iyi bir karşılama yapıyor. Muskopter iyi midir? Çakma mavi diyelim. Çakma mavi bela gibi bir şey. Ama kovalamaca gerektiriyor. Kutuda yiyen karakterlerden biri. Dik böcek bozuntusuna. Bunun taktiğini çok seviyorum. Şimdi bu arkadaş böceklere ilgili ve serimizdeki sanırım ilk kız. Bence ilk kız çünkü she diye bahsediyor. Özellikle bunun için Cihan erkek değil diye bir video yaptım. Neyse arkadaşlar geçelim. Şimdi bu böcek bozuntusu böceklere ilgili bir kertenkele. Açık mavi, ciyan, siyan, açık mavi. Çoğu kişi turkuaz diyor ama bu açık mavi tarzı, neon mavi tarzı bir şey. Bunu tartışır mıyız? Tartışırız. Ama şimdi soru cevap sonra. Neyse şimdi geldik asıl meseleye. Bu bizim yakınımızdayken kutuda hareket edersek bu bizim titreşimimizi hissediyor ve kutuda yiyebiliyor. Çok hareket edersen fıngır mıngır o sizi böyle diye yutuyor. Kutuda değilsen yine yutuyor. Bu karakter o yüzden özellikle iyi ve güçlü birisi. Kutuda yiyor. Dışarıda da yiyor. Ön sezileri iyi. Hisleri iyi. Ve yani 7. duyusu, 8. duyusu falan var bunun. Bunu seviyorum. Kolları yok. Bir o kötü o kadar.
Bu kadar. Şimdi geldik bu kadar. Şimdi geliyoruz öbür konuya. Burası Türkiye'de olursa burası ya çökmüş bir binadır veya batmış bir oyun parkıdır. Şimdi batmışsa adam diyordur ki tamam, ben bir yeri batırdım. Bunları canavar yapayım. Yaptım. Sonra geldim iki tane daha yapayım ama bunlar Luna Park'a geçsin demiş. Luna Park almış, yine batmış. Adam sinirlenmiş. Daha çok yaratık yapmış. Sonra yaratıklar sinirlenmiş. Bunu da yaratık yapmış sanırım. Hikaye böyle. Hikayesini tam bilmiyorum. Hikaye videosunu yapmamı isterseniz bu videoya 20 like gelsin. Bu arada İngilizce çevirisini istiyorsanız bu videoya 25 like gelsin. Neyse, şimdi geldik. Springtrap'taki gibi, FNAF'taki gibi bir hikaye dönüyor. Adamı dönüştürüyorlar filan. Şimdi birincisi bence bu adam mavi belaya bir şey olmuş. Gözünde bir bozukluk olmuş. Sonra tam yolda yürürken bunun gözüne alıp kaçmışlar. Para etsin diye. Adam para olmadığı için gözüne düğme takmış. Böyle yaşıyor. Sonra altın, bence o altın şey değil. O kartonlardan kesip yaptığı bir origami taç. O yüzden geçtik mavi belayı. İşte akılsız. Aklını da almışlar bence bu. Gözü gidince psikoloji gitmiş. Her şey insan bir şeyin altına girince yok bu insan değildir diyor. Gidiyor. Şimdi geldik yeşile. Yeşil maymunumuza. Kesin bu arkadaş ilk önce inşaatçıdır. Sonra gözüne toz kaçtı. Toz zehirliydi. Adam kör oldu. Sonra doktora gideyim derken terk edilmiş mekana gitmiş. Adam onu hazır bulmuşken kırmızı kurbik dönüştürmüş bunu yeşil maymuna. Adam tabi durur mu? Kör olduğu için önüne gelen her şeyi ağzına atıyor. Neyse, bu da bu kadar. Şimdi geldik turuncu İskender'e. Bu arkadaş açlıktan çıkmış bir kertenkele sanırım. O yüzden etrafta dolaşıyor yemek yemek diye. Sonra geliyor kırmızı kurbiğin mekanına geliyor. Orada yemek bulacağını sanarken kaderini buluyor. Sonucu da biliyorsunuz zaten. Eleman şeye dönüyor. Dinozora. Kertenkeleden timsaha, timsahtan dinozora evrimleşiyor. Bu da zaten kertenkele küçük. Bu da dönüşümde iyice küçülmüş. İnsan benim bacağım kadar bir şey kalmış. Ama önüne geleni yutuyor yutuyor. Boyu küçük, yaptığı iş büyük. Bunu da geçiyoruz. Geldik mor varile. Şimdi buna diyecek bir şey bulamıyorum. Cidden buna diyecek bir şey bulamıyorum.
Adam normal normal, sonra bir anda ventte. Nasıl ventte? Yani ben de bilmiyorum. Nereden bileyim? Adam artık ne yapıyorsa ventte orada dönüşmüş, orada sıkışmış herhalde. Sonra birisi beni fark eder diye suyu açıyor, su faturasına yansıyor. Birisi fark ederse de açmıyor, bu su israfı yapıyor diye. O da orada hayatı boyunca kalacak. Chapter işte bir arkadaşı çıkartırsa bilmem. Chapter 2'de de yine bak suyu öyle bir harcamış ki orası sel olmuş. Hatta buharlaşmaya başlayınca iyice açıyor. Buharlı suya dönmüş. Orada dolaşıyor adam. Kim saldıysa artık. Kırmızı kurbiye. Bu abimiz ben küçüklüğünde kurmuş bir şeyler. Ben bunu kuracağım, bunu kuracağım. Böyle elemanlar olacak. Kostüm giyecek. Sonra batınca elemanları gerçek yapmış. Bu da nasıl daha deminkileri bulup dönüştürmüş. Zehirli atığa koymuş. Çöplerini biriktirdiği çöp kutusuna atmış. Öyle işte. Daha ne olacak? Zehirli atığı nereden bulacak bu kırmızı kurbik? Kurbağa desem kurbağa değil, balık desem balık değil, domuz desem domuz değil. Çakma pigi. Neyse geçtik bunu. Zaten hikayesi büyük değildir. Veya büyüktür, kim bilir. Şimdi geldik muskoptere. Bu abimiz muzu seven bir kuş. Doğru duydunuz. Muzu seven bir kuş. Ama sonra ne olduysa uçamıyor. Sonra bir gün böyle yuvasından atlıyor. Bu mekanın bacasından giriyor. Ağzı yüzü kayıyor. Tabi bizim kırmızı kurbik durur mu? Aha geldi bir tane daha dönüştüreceğim adam. Bunu da yapmazsam ben de bilim adamı değilim diyor. Adamı dönüştürüyor. Sonuç çarpık bir muhabbet kuşu ama helikopterli. Neden helikopterli? Adam uçamıyor. Sonra bu fark ediyor. Aha adam uçamıyor. Kurbik. Sonra bizim kurbik durur mu? Hemen bir helikopter yapıyor. Sonra bizimki de uçamadığı için helikopterle bizi yakalayıp atıyor bir yerlere. Şimdi geldik böcek bozuntusuna. Bu kız böcekleri seviyor. Çok kişi böcek sever, ben dahil. Ama bu özellikle şeyi seviyor. Uğur böceğini seviyor. Artık Uğur böceğiyle kara kedi takıntılı mısıdır? Nedir? Sonra bu herhalde kertenkele de seviyor. Çünkü adam kendisi kertenkele tarzı bir şey. Yani kertenkele desem kertenkele değil, semender desem semender değil, gecko desem gecko değil. Şimdi bu dönüşüyor işte. Dönüşüyor ne ya, daha gelmedi Kore. Boş verin bu kız. Ben öyle bir şey demedim. Neyse geliyoruz şimdi. Bu kız bir tane uğur böceği görüyor kesin. Sonra koşuyor, uğur böceği uçuyor, kaçıyor. Sonra kesin bu mekana gidiyor. Bunu buluyor. Sonra kız kurbimizden kaçarken bu bizim muskopter, yeşil maymun, mor varil, mavi bela, turuncu İskender bunun peşine düşerken Bazıları bunun kolunu yiyor kesin veya kolunu bir yerde kırıyor kız. Sonra dönüştüğü zaman ne oluyor? Kolsuz bir şey. Veya kolu mu bürkülüyor? Kolu sonra kuyruk mu oluyor onu Allah bilir. Neyse işte bizimkiler böyle oluyor. Daha fazla Türkiye'de ama Türkiye'de serisini istiyorsanız bu videoya 30 like. 30 fazla söyledim çünkü bayağı uğraştırdı bu video.